Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle makyaj yapmak istedim. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi makyaj bazıyla başlayalım. Wet n Wild'ın böyle serum bazı var. Onu uygulayalım. Cildimi nemlendirdim, temizledim. Önceden şöyle iki pompalı, biraz silikonlu yapışkanlık hissi veriyor ama 5 dakika bekledikten sonra yapışkanlık gidiyor. Çok güzel, çok beğendim. Şöyle. Çok güzel fondöteni de tutuyor. Kalıcılığını sağlıyor. Ben çok beğendim. Biraz beklemek lazım. Bir de size çok güzel bir haberim var. Onu anlamışsınızdır zaten. Eminim bundan. Ben kilo verdim biliyorsunuz. Bize de katılmak isterseniz ben Instagram adresini aşağıya bırakırım kendimkini. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ben orada açıklamayı yaparım size. Benim koçumla geçersiniz iletişimine. O size bilgi verir. Ben şimdi şeyi söyleyiverin. Maybelline Fit Me fondöteni uygulayacağım. Çok az. Şöyle. Bu kadar yeterli. Şöyle fırçamı da aldım. Şöyle. Bazıları <laughs> demiş açık fondöten bir tık diye. Hayır değil. Sadece yüzüm biraz benim kırmızı, çok az. O yüzden size öyle gelebilir. Ama sonra kendine şey yapıyor. Siz söyleyin. Fondöten oturuyor. O yüzden bronzla filan bilmem ne de açık değil. Koyu da bana da koyu da olmuyor. Bir tık koyusunu oluyorum, o da olmuyor. En iyisi bu geliyor bana. Ama açık değil. Işıklardan filan da olabilir. Şimdi birden kapatınca beyaz oluyor. Şöyle yapalım. Şimdi ben işte hazırlanayım dedim sizlerden. Bayağıdır çekmiyorum. 4 haftadır filan. Çok yoğunum. O yüzden gidip gel filan bilmem ne toplantılarımız filan oluyor. O yüzden çekemedim. Şimdi şöyle ya ben çok seviyorum bu fondöteni ya. Gerçekten.
Şöyle. Bunu işte uyguladıktan sonra 5 dakika beklemeniz lazım. Ondan sonra çok güzel oluyor cildinizde. Duruyor yani. Şimdi kapatıcı uygulayalım. Kapatıcı olarak da Note'un kolajen kapatıcısını uygulayacağım. Bunu da çok seviyorum ben. Gerçekten çok güzel. Şöyle elime alacağım çok az. Şöyle. Şöyle. Fazla kapatmayı sevmiyorum. Zaten fazla morluk da yok bende. Çünkü sağlıklı beslendiğiniz için biliyorsunuz. Yani cildim bile fark etti. Ben arkadaşlarımdan da duyuyorum onu. Sağ olsunlar. Zaten <laughs> görenler çok değişmişsin Arzu, çok güzel olmuşsun. Hakikaten öyle. Eski halimi görenler şok. Sağ olsunlar. Size o videoyu çekeceğim ben, arkadaşı bekliyorum. O gitti bir yere. Sınavları olduğu için o nasıl gelecek. Üçümüz beraber dediğim gibi çekeceğiz. Size açıklama yapacağız. Şöyle. Bir de yeni bronz şeyi göstereceğim. Oriflame çıkarmış, ruj çıkarmış. Onları da göstereceğim size. Yeni çıkardı bu ay. Ben de alayım dedim. Onun bronzerı da vardı ama Wet n Wild'ın şeyi Raspberry pudrası. O nerede bilmiyorum ama burada mı? Çantaya bakıyorum da çantadaysa göstereceğim. Değil. <laughs> Buldum. Likit şeklinde böyle bütün teninize uyguluyorsunuz. Şu büyüklükte John Gordon'un. Şöyle elimde göstereceğim. Uygulamadım ben. Şöyle göstereyim. Işıltılı bir de ama öyle ışıltı değil. Çok hafif böyle ışıltılı. Şu renkte şöyle göstereceğim.
Ben light rengini aldım. Parlaklık veriyor cildi, sağlıklı gösteriyor. Bakar mısınız? Şu elime bakın. Şuraya bakın parlaklığı. Yani görmenizi isterim. Buradan belli olmuyor ama gerçekten çok güzel parlıyor. Öyle çok parlama değil, hafif parlama ama gerçekten çok sağlıklı gösteriyor cildi. Yeni çıktı, bu ay çıktı dediğim gibi. Kullanmadım, kullanırız. O toz şeklinde, kompakt şeklinde de çıktı. Onu bulamadım ben, nereye koydum bilmiyorum ama bakıyorum. Şimdi yeni deneyeceğimiz ürünler de var. Şöyle. Ben Golden Rose'un da aldım. Böyle Flormar'ın allık, bronzer. Bu da allık böyle Golden Rose'un. Şimdi böyle far paleti var. The Berg'in şeyin Maybelline. Ben çok seviyorum bunu. Çok hafif şöyle alacağım. Şöyle hafif böyle bir ışıltı olsun. Şöyle aldım. Şöyle alayım. Fazla ışıltılamayalım. Şöyle. Tamamdır. Hafif böyle. Sonra kenarında çok az koyu kahve geçeceğim. Çok az. Şöyle geçeyim. Çok hafif hemen şu köşeye derinlik versin diye. Çok az.
Evet. Şimdi Flormar'ın kontür şeyini uygulayacağım. Çok beğendim. Rengi çok güzel. Şöyle yapayım. Süngerle böyle. Ben kullandım daha önce çünkü. Denedim. Çok hoşuma gitti. Hem de kalıcı. Mükemmel bir rengi var. Ben beğendim. Çok da kalıcı. Çok az böyle dokunduracağım. Şöyle çok az dokunduracağım. Şöyle. Çok güzel rengi var. Soğuk. Ben sıcak renkleri sevmiyorum. Soğuk renk daha iyi oluyor. Şöyle kapatayım. Böyle de dağıtacağım. Çok da güzel dağılıyor. Yalnız şöyle gerçekten rengi. Şimdi allığını göreceğiz. Allık da çok güzel. Ama bu ambalajdaki renk olmasını isterdim ama pembe çıktı. Ben şeftali rengi sandım ama değil. Ama güzel rengi var. Şöyle çok az buralardan da çok az geçeceğim. Şöyle. Ama gerçekten çok güzel. Çok doğal duruyor. Şimdi alnını uygulayalım. Şöyle <laughs> bunu da kullandım. Bu da çok güzel. Şöyle açayım. Böyle. Çok az da. Şöyle çok az. Tamam. Çünkü çok pigmentli olduğu için hemen panda gibi yapabilir. O yüzden çok az. Böyle ışıltı da veriyor kendinden. Şuraya bakar mısın? O kadar güzel ki. Beğendim. Şu burnuma da yapayım. Tamam. Yaptık. Şimdi size iki tane ruj göstereceğim. Kiko'nun dudak kalemi 34. İlk önce onu uygulayalım.
O John Gordon'un ruju bu ay çıktı demiştim. Aldım. Bugün geldi. Bugün çekmek istedim. Renge bakar mısınız? Rengi çok güzel. Rengi müthiş. Şöyle göstereyim size. Çok güzel rengi var bu Golden Rose ruju. Ama rengi çok tatlı. Rengi de böyle. Çok güzel. Yumuşacık. Beğendim. Şöyle kapatayım. Şimdi bunu siliyorum. Bunu yapmayacağım. Hemen şöyle. Emine'nin dudak kalemini yapacağım. Çekeceğim yani. Golden Rose'un 27 numaralı rujunu uygulayacağım. Şöyle yaptım. Rujumu sürdük böyle. Şimdi maskaramıza geçiyorum. Bitiyor. Maybelline'in maskarasını uyguluyorum bunu. Şöyle düzelteyim. Heh. Ben çok seviyorum maskara, görüyor musunuz? Gerçekten. Hemen <laughs> belli ediyor kendini. Bir iki dokunmayla böyle spreyimizi de sıkalım. Golden Rose'un sabitleyici çok seviyorum. Çok güzel.
Böyle sıktık. Böyle oldu. Şimdi biraz daha şuna süreyim rujdan. Ben makyajımı çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.